Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Dealers Life oynuyoruz. Arkadaşlar daha demin video çektim. E, depolama alanı açmayı unutmuşum. E, o yüzden videom silindi. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sağ üstte e, takvimin yanındaki parayı görüyorsunuz, doksan beş milyon. Arkadaşlar şu, bu, bu bir seri olacak arkadaşlar. Tabi videosu üç video falan olur benim tahminimce. Ee, arkadaşlar bir, bir milyara kadar gideceğiz. Birinci video yüz milyon e, para e, videosu olacak. İkinci video arkadaşlar e, neydi o adı? beş yüz milyon, dünya rekoruna çok çok az kaldı. Ve e, dünya rekoru bir, bir milyar. Eğer dünya rekorunu kırmışsam o video gelecek. Dünya, dünya rekorunu kırdım başlıklı gelecek. Ama e, kırmamışsam şey bir milyar para e, daha kıramadık falan diye böyle bir e, video atacağım. E, tabi arkadaşlar bu oyunun kullanıcısı daha yeni yüz milyona ulaştı. E, arkadaşlar o yüzden bu oyunda çok e, oynayan kişi yok ve sık oynayan kişi yok. E, benim tahminimce de oyunun şeyleri e, neden artmıştır? Bildiğiniz gibi koronavirüs <clears throat> dünya pandemi şeklinde çok hızlı bir şekilde yayılıyor ve herkes, bütün ülkeler karantinada. E, tabii e, tek tük ülkeler İsveç'tir falandır. Onlar e, karantinada değiller ama onların da vakası yükseliyor zaten. Onlar da yakında yaparlar. İnsanlar o oyuna yüklenmiş ama e, hepsi böyle sıkılmasın diye böyle yarım saat bir saatlik oynayıp çıkıyorlar. Ama arkadaşlar bazı kişiler oluyor. Öyle bir para kasıyorlar ki, öyle bir oynuyorlar ki yani size anlatamam. Ee, öyle oynuyorlar yani. Ben de zaten bu oyunun iyi bir oyuncusu olduğum için bayağı da bu şey hesap sürdürmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar düzenli sıfırdan serimiz ne zaman gelecek diye sorarsanız, sıfırdan seri e, bir Uuu, açık arttırma sonuçlandı. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar ben önceki videoda da anlatmıştım. Botlar arkadaşlar manyak gibi yükleniyorlar açık arttırmaya. Ve e, bayağı da para geldi. Ciddi bir şekilde kar ettik. Çünkü arkadaşlar dükkanda da satamıyorum. Adamlar çok açgözlü oluyorlar. Ee, şey mesela nasıl diyeyim? Adam şeye ne adı? altı milyonluk şeye dört milyon teklif ediyor. Ben ona nasıl satayım? Adam üç yıldızlı açgözlü, üç yıldızlı pazarlıkçı. Yani ben onun şey yani ben genellikle on milyona satıyorum öyle eşyaları. Ona on milyona satma ihtimalim yüzde sıfır.
Onu da söyleyeyim yani e, eksi üç açgözlü olan adama bile ne anca satıyorum ben o fiyata. O açgözlülükte adamı satamayacağım için gidiyorum arkadaşlar. bir milyonluk e, eşyayı alıyorum. Açık arttırmaya koyuyorum. Bu, bu şekilde de para kasıyorum. E, siz de bunu deney, deneyebilirsiniz. Belki benim dünya rekorumun üstüne geçebilirsiniz. Tabii dünya rekorum bayağı zor olacak. Buradan Dealers Life YouTuber'larına sesleniyorum. Beni geçmeye ihtimaliniz düşük. Bakın gördüğünüz gibi kaç paralık şeye kaç para veriyor yani. Bu depodan açık arttırmalarda böyle çok değerli eşyalar olabiliyor arada sırada. Yok ya, ben buna katılmam. Hadi arkadaşlar şu e, şeyde satsak yani bitiyor. Artık o yüz milyon yapıyoruz. Lan bana video dışında çok güzel malzemeler, çok güzel teklifler falan geliyordu. Ve ben hiçbirini kabul etmiyordum. Çünkü eşya arıyordum bayağıdır. O yüzden çoğu eşyayı kabul etmiyordum. Hepsi kötü geliyor zaten. Aha, bir milyonluk motor geldi lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes açgözlü. Çünkü e, popülaritenizi arttırdıkça zengin müşteriler geliyor bildiğiniz üzere. E, şimdi popüler, popülaritem tavan yaptı. O yüzden e, şey adamlar açgözlü. Değerli eşyalar çünkü genellikle açgözler buluyor. Ucuz fiyata alıp bize pahalıdan satmaya çalışıyorlar. Lan hadi değerini vereyim. Tamam hadi değerini vereyim ya. Allah kahretmesin seni ya. Bak bak. Ha, bir de memnun değilim falan deseydi var ya ben çıldırırdım burada yani. Of arkadaşlar biz bir de buna bir sahtelik basarız. Zaten uzun da sürmez, benim sahtecim üç yıldızlı. Ee, altı yüz bini alayım. Arkadaşlar e, aa, yanlışlıkla beynini yıkamayı unuttum. Arkadaşlar mitsel eşya sahtelik basmak istiyorsanız mitsel eşya almalısınız. Ba- başka eşyalar e, olmuyor. Lan keşke bunların şeyine baksaydım ya. Daha demin bir tane yüzük sattım arkadaşlar. Böyle bir milyona falan aldım. Yoktan o kadar değil. üç yüz bine dört yüz bine aldığım bir yüzüğü e, açık arttırmaya koydum. Sahte diye el koydular. E, alamadım geri. Bana vermediler. Geri iade etmediler. Oyunun bu şeyi saçma ya. İtibarım da azalıyor. Yani ben o eşyayı sattığıma pişman oluyorum. Zaten dürüste falan düştüm ben baya. Bakalım saygıdeğere çıkmış mıyız? Evet çıkmışız. Ben o kadar da sahtecilik yaptım. Nasıl saygıdeğerim hala ya? Neyse. Konumuzu dağıtmayalım. Bu video arkadaşlar birazcık bilgilendirme ve dünya rekoruna yaklaşma videosu oldu diyecektim ki.
Mistik bir bıçak geldi. Antik bıçak. Ee, bakalım açık arttırmada neler var? Bir şey yok. Lazım değiller. Hiçbir lazım değil. Arkadaşlar eğer hiçbir em, eşya bulamazsam videoyu durduracağım. Ve adam böyle gelecek, böyle bana bir sürü para verecek böyle. Em, yüz milyona ulaşacağımız zaman gelirim. Ama daha altıncı dakikadayız. Bence olacak ya, olacak olacak. Ben omlete bastım yanlışlıkla ya. Özür dilerim arkadaşlar. Omlet e, bayağı şey yapıyor. Şu omlet şeyini kaldırayım mı? Bıktım artık ya. Canlı yayın falan da yapmıyorum. Kapattım. Evet. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlarımıza az kaldı. DLive'da. E, Furkan yapacak. Ama ben sesimi vermeyeceğim. Furkan'ın şeyine gidin yani. Oradan e, kupa kasacağız bayağı böyle. Ona bilgisini vereyim. Ha, bağış falan gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Böyle şu virüs gittikten sonra şey yapacağım. Ee, o gelen bağışlarla paket almayı düşünüyorum. Bir tane. Tabii e, bağış gel gelmeyecek de neyse. E, konumuzu dağıtmayalım. Bir şey gördük diye. Omlet gördük diye. Evet. Hala bir müşteri gelmiyor. Bir alıcı gelmiyor. <clears throat> Ayasofya'yı açsam mı arkadaşlar? Ayasofya bildiğiniz gibi Türkiye'de ve bu oyun Türk yapımı bir oyun değil. Yabancı bir oyun. Ee, ve <laughs> Ayasofya'yı bulma ihtimaliniz yüzde kaç diyeyim? Ee, ucuz bulma ihtimaliniz yüzde on. Pahalı bulma ihtimaliniz yüzde kırk. Çünkü Ayasofya değerli bir yer bildiğiniz gibi. Mesela bana değersiz geldi yani. Bunun kat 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 daha değerlileri var. Buna sahte polise şikayet ediyorum. Ekspertim de üç yıldızlı arkadaşlar. Her şey üç yıldızlı. Oo! Biz bunu ne kazıklarız be. Bunda sahteliği bitsin. Çok güzel olacak. Zaten tamiri uzun sürmez. dört gün zaten gördüğünüz gibi. Çünkü her şey dört, üç yıldızı göstereyim zaten. E, bir tane de bir yıldızlı bulamazsınız dükkanında. Yani e, şey tamircim üç yıldızlı, bilir kişim üç yıldızlı, beyin yıkayıcım üç yıldızlı, sahtecim üç yıldızlı, reklamcım üç yıldızlı ve e, tezgahkarım üç yıldızlı. Bana oyuna neler eklenmiş ya. Ben girdiğimde şaşırıyorum. Reklamcı ne lan dedim. Benim oynadığım zamanlarda var mı dedim. Yok. Yoktu arkadaşlar. Yoktu. Yeni eklenmiş güncellemelerle beraber. bir milyon altı yüz bin diyeyim de bari bir doksan dokuz milyon olalım. doksan dokuz milyon olduk ve beş yüz bin kaldı ya. Abi. He, e, ikisi de şeyde olduğu için insanlar alamıyor. Birisi sahtelik basılıyor. <clears throat> Birisi de <clears throat> tamirde. O yüzden kimse alamıyor şu an, dokunmuyor.
Oo, sattık. Lan ya çok azıcık kaldı. Hayır ya. Lan şu, şuna bakın ya. dokuz yüz elli sekiz bin nedir ya? elli bin daha pahalı. Bir, bir kişi daha teklif verseymiş, diğeri de verseymiş. Belki de e, yüz milyon ol, olacakmış paramız. E, neyse. Zaten bir gün sonra onun sahteli bitiyor. Almayacağım arkadaşlar. Yok, almayacağım. Almayacağım. Param elimde tutmam lazım. Zaten sahteliği bitiyor. Biraz sabretmem lazım. Ee, arkadaşlar sahteliği... Abi siz de yan bu zamanı mı buluyorsunuz ya? Abi bak yine değerli ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Bıçak satılır artık arkadaşlar. Zaten bir tane teklif geldi mi bitiyor iş. Oğlum bayağıdır da sekiz yüz binlik dükkandayım. yirmi beş milyonluk Beyaz Saray'a çıkmayı da düşünmüyorum. Of. Sultanahmet Camii'ni direkt alıyorum. Direkt. Direkt acımak yok. Direkt alıyorum. Şuraya. Ver lan ver. Ver. Türkiye'nin o. <laughs> Ne alaka lan? Uuu, arkadaşlar. yüz milyon oluyoruz. E, ikinci kez şu an yüz milyon oluyorum. E, birincisini e, şeyde e, halamın oğlunun sünnetini yapmıştım. Bayağı da oynadım yani. üç gün falan böyle şarjla falan oynamıştım. Anca yapmıştım. Şu an popülarite falan öğrendiğim için arkadaşlar aşırı rahat yaptım. Ama iki üç saat bayağı da oynadım. Çok da değerli eşyalar geldiği için böyle yapabildim. Ben bu arada Sultanahmet Camii'ni niye kilitlemedim? Kilitleyeyim ben onu birazdan. Yok, lazım değil. Açık arttırmada satabileceğim bir, bir şey versinler de bari. İşimize yarasın. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ben bakacağım, belki bu bile dünya rekoru olabilir arkadaşlar. Çünkü bu oyun kullanan aktif oyuncu sayısı ee, çok az arkadaşlar. Yani elli bin civarı bir şey. E, neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. E, güzel video olduğunu düşünüyorum. E, bayağı da e, fazla paramız oldu. Bu parayla güzel eşyalar alacağız falan, böyle bunları çarçur edeceğiz böyle. E, saçacağız paraları böyle, yeni dükkanlara taşınacağız. Ha, hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapmamı istiyorsanız e, şöyle bir şey yapabilirim. E, <laughs> her dükkandan alacağım böyle ama popülaritem yüksek olduğu için sadece bir buçuk milyon, üç milyon, e, on milyon, on beş milyon ve yirmi beş milyonluk dükkanları alabilirim. Onların hepsini <laughs> teker teker almamı istiyorsanız yorumlara yazın. O paraları çarçur edeceğiz. Çünkü bir milyar parayı ne yapalım? Yani şey, oyun zaten bayağı Şey paralı biter. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ee, şey bir dahaki videomuz e, Brawl Stars olabilir. Zaten ben benim bunu bir milyar yapmam iki gün üç gün falan sürer. Onu söyleyeyim baştan. Ee, ben zaten video dışı da oynayacağım. Ee, baya böyle para kasacağım. Sonra e, yeni videosu gelecek. Görüşürüz. Bay bay.